Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda salatalıklı acılı ezme tarifim var. Bu güzel tarif için ilk olarak bir adet soğanı iri iri doğrayıp rondodan geçiriyorum. Soğanların suyunu güzelce sıkıp geniş bir kase içerisine alıyorum. 2 adet salatalığı aynı şekilde iri iri doğruyorum, rondodan geçiriyorum ve kasemin içerisine alıyorum. Burada ben 2 adet acı biber kullandım. Dilerseniz tatlı biber de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde rondodan geçirdim ve kasemin içerisine aldım. 2 adet orta boydaki domatesimi doğruyorum ve rondodan geçiriyorum. Yazdan dolaba kaldırmış olduğum 1 adet kapya biberimi doğruyorum ve domatesin üzerine ekleyip rondodan geçiriyorum. Mevsimindeyseniz 1 adet kapya biberini aynı şekilde rondodan geçirebilirsiniz. 1 yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası ekliyorum. Yarım limon suyunu ekliyorum. 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Sarımsak isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı kuru nane, isteğe bağlı yarım tatlı kaşığı kekik ve tuz ekliyorum. Birkaç dal nane, bir tutam dereotu, bir tutam maydanozu iri iri doğrayıp rondoma ekliyorum ve rondodan geçiriyorum. Hazırlamış olduğum sosu malzemelerin üzerine döküyorum ve karıştırıyorum. Ben bütün malzemeleri rondodan geçirdim. Dilerseniz bütün malzemeleri ince ince kıyabilir veya rendeleyebilirsiniz. Karıştırmış olduğum salatayı servis tabağına alıyorum ve acılı ezmemiz bu şekilde hazır. Genelde kebapların yanında tercih edilen bu güzel tarif yapılışı pratik ve hazırlardan çok daha lezzetli. O nedenle acılı ezme tarifini deneyin derim. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.